Belediye Meclisi'nin yetkilerinden bir tanesi de kentin geleceğini korumak, doğasını korumak, çevreyi korumak, insanı korumak. Bu gerekçelerin bu planın iptali için yeterli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu önergeyi bizzat şahsen ve tabii ki meclis üyelerimizin de görüşleriyle ve komisyon görüşleriyle bugün gündeme getirdik. Evet, o zaman oylamaya geçeceğim. Müşterek komisyon raporumuz var arkadaşlar. İmar ve Bayındırlık Komisyonumuzun müşterek komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet. Kabul etmeyenler, evet. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Biliyorum. Arkadaşlarımıza.
İyi akşamlar. Alnından öpecek bir adamsın oğlum sen. Ha. Sağ ol başkanım. Emeği geçen büyüklerimiz için saygılarımı sunarım, teşekkürlerimi dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Sen sağ ol.
Hadi.
Sen sağ ol.
Hadi iyi akşamlar. Sağ ol, sağ ol. Hadi.